Kurban istiyor diye kesinleşmemiş bir şey konusunda ben kimseyi suçlayamam.
Elinde bir pakette geldim. Bugünden beri sana kuruluyorum.
Er ya da geç Mahir'i senden alacağım.
Bilmediğim yeni haberler vardır sende. O Mahir denen serseri.
İlk bomba Can Feza'dan geliyor. Kardeşinin Raşit'le olan gizemli bağı ortaya çıktığında tam anlamıyla yıkılıyor. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Bu kriz Mahir'le arasında yepyeni bir köprü kuruyor. Artık aralarındaki o güven yeniden inşa ediliyor. Adeta Urfalı ile Şehrazat gibi omuz omuza verip zorlukları aşmaya başlıyorlar. Ama entrika sadece bu ikiliyle sınırlı değil. Sare de boş durmuyor. Annesi ve kardeşiyle ilgili bir gariplik seziyor ve kafasında geçmişin karanlık noktaları yeniden beliriyor. Bu kez sadece kendi geçmişiyle değil, Mahir ve Can Feza'yla da yüzleşmeye hazır. Ve bu yüzleşme her şeyi değiştirebilecek bir anahtarı da beraberinde getiriyor. Sizce Ozan bu kez yakayı ele mi verecek? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.